Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda S D on üç sıfır altı OLED ekranı kullanmayı göstereceğim. Basit örnekler olacak tabi. Videoya geçmeden önce lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımız maalesef çok yavaş büyüyordu. Bu son zamanlarda daha da yavaş büyümeye başladı. En azından son e, zaman, bundan önceki şeylerde birkaç yüz izleniyordu videolarım. Şimdi otuz, elli, altmış o civarda izleniyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Sözü fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk malzememiz E S P seksen iki altmış altı. Aslında bunun yerine direkt Arduino da kullanabilirsiniz ama ben bunu seçtim. Yani bunda net bir sebebi yok ama bunu kullanmak istiyorum. E S P seksen iki altmış altı inceleyelim. Burada E S P mikro denetleyicimiz var. Burada U S B T T L çeviricimiz var. Burada da üç nokta üç volta çeviren e, regülatörümüz var. Burada flash ve resetleme butonları var. Burada micro U S B e, girişi var. Buradaki bağlantı sayesinde Wi-Fi yapabiliyor. O bakır bizim sayesinde. Tabi ekstra donanımlar da vardır içinde. Diğer malzememiz OLED ekran. Bu şekilde yüz yirmi sekiz çarpı otuz iki bir ekran kullanacağım. Burada dört adet pinimiz çıkıyor. Breadboard gibi yerlere rahat yerleştirebilmemiz için ya da bir devre lehimlememiz için. Bu şekilde görünüyor. Bu I kare C üzerinden iletişim kuruyor bu ekran. Rahat lehimlemek için bunu breadboard'a batırıyorum. Bunu da pinlerin üzerine gelecek şekilde oturtuyorum. Düz bir yüzey olması için altına poşeti koyacağım. Bunu düz yaptıktan sonra lehimleyebiliriz. dört adet pini var zaten. Lehimlemesi çok kolay. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Lehimimiz oldukça sağlam. Bunu kullanabiliriz. Direkt buraya batırıyorum. Buraya batırmanın sebebi buraya böyle şekilde yatırdığımızda bu yan yana olanlar kısa devre olduğu için çalışmayacak. Bu şekilde yerleştirirsek jumper yerleştiremeyeceğiz. En iyisi bu şekilde yerleştirmek. E S P seksen iki altmış altı kartımızı da buraya yerleştiriyoruz. Bağlantısı rahat olsun diye bunu buraya yerleştiriyoruz. Yani G N D'yi G N D'ye bağlıyoruz. V C C'yi üç nokta üç volta bağlıyoruz. Bu normalde beş voltla çalışıyor. Arduino ve E S P'yi rahatça kullanabilirsiniz. Bu manaya geliyor yani bu. S D A ve S C L pinlerini takıyoruz. Bunlar da sırasıyla S D A D iki pinle S C L D bir pinle gelecek. Devremiz bu kadar. Güç vermek ve kodumuzu yüklemek için micro U S B kablomuzu takalım. Bilgisayara bağlamak için bunu. Şimdi kod kısmına geçelim. Hashtag include wire nokta h kütüphanesi ile I kare C haberleşme kütüphanesini kodumuza ekliyoruz. OLED ekranın I kare C ile çalıştığı için bunu kullanmamız gerekiyor. Bu kütüphane ise grafik işlemler, yani yazı yazma, şekil çizme gibi şeyler için kullanıyoruz. Temel bir kütüphane bu işlemler için. Bu da OLED ekranını kontrol etmek için kullanacağımız özel sürücü kütüphanesi. Hashtag define genişlik yüz yirmi sekiz yazarak ekran genişliği yüz yirmi sekiz piksel olduğunu anlatıyoruz. Bir alt satıra geldiğimizde hashtag define yükseklik otuz iki ile de ekranın yüksekliğinin otuz iki olduğunu anlatıyoruz. Bu satırlarda resetleme pinini tanımlamamız gerekiyor normalde. Ama olmadığı için eksi bir yazıyoruz. O zaman diyeceksiniz ki niye yazıyorsunuz bunu? Bunu yazmayınca da hata alıyoruz bir şekilde. Anlamadım ama bu şekilde çalışıyor. Tüm satırı görmek için biraz küçültelim yazıyı. Bu satırda da ekran adında bir OLED ekran nesnesi oluşturuyoruz. Ekranın boyutlarını ve hangi protokolle yani I kare C haberleşme üzerine belirliyoruz. Yani yukarıdaki tanımlamaları buraya ekran nesnesine aktarıyoruz.
Void Setup'ın içine geliyoruz. Burası enerji olduğunda bir kez çalışan kısım. Ekranı biraz yakınlaştırayım rahat görmek için. Bu satırla OLED ekranı başlatmaya çalışıyoruz. sıfır çarpı üç C ise OLED ekranı adresi oluyor. Çoğu OLED ekran için budur. Değilse bunu e, adresini bulup ona yazmamız gerekiyor. Bir alt satıra geçelim. Burada da ekran başlatılmazsa sonsuz döngüye girerek dur duruyor. Bu hatayı fark etmemiz için kullandık bu satırı. Bu satırla da yani ekran nokta clear display ile de ekran temizliyoruz. Herhangi bir yazı bir şey varsa onları silmek için kullanıyoruz bu satırı. Normalde yazı altı çarpı sekiz pikseldir bu OLED ekranlarda. Buraya iki yazarak da biz bunu iki katına çıkartıyoruz. O yüzden text boyutunu bu şekilde ayarlıyoruz. Yazı rengi olarak beyaz, yani açık piksel olarak ayarlıyoruz. Zaten başka renk de yok. Burada yazının ya da şeklin hangi satırdan başlayacağını gösteriyor. Sol üst köşeden başlıyor. Burada ayarladığımız üzere on üç satır on sütundan başlıyor yazmaya. Burada ekran nokta println ile merhaba yazdırıyoruz ekrana. Print yazırsan sıkıntı yok. Bir alt satıra geçtiğimizde ekran nokta display ile bellekte tutulan görüntü gerçek ekrana gönderiliyor. Bu yazı sadece ekranda kalacağı için ekstra bir şey göstermemize gerek olmadığı için bu için bir şey yazmıyoruz. Burada kütüphane ekranımız için buraya giriyoruz. Taslaktan kütüphane seçiyoruz. Şimdi kütüphane ekranı gelecek. Burada gördüğünüz gibi burada bu görünen kütüphaneleri yazıyoruz tek tek. Onları kuracağız. Buraya yazdık. Şimdi bir tane uygun kütüphane bulalım. Arayalım. Şu uygun gibi onu kurduk. Şimdi buraya ekran şeyini yazıyoruz, kütüphanesini yazıyoruz. Onu da kuruyoruz. Buradan seçiyoruz sürümünü, kuruyoruz. Ondan sonra kodumuzu yüklüyoruz. Kod biraz yavaş yükleniyor maalesef. E S P'de. Evet, kodumuz yüklendi. Burada subliminal mesajımız var. Ona dikkat edelim lütfen. Evet, gördüğünüz gibi merhaba yazısı ekranda yazıyor şu an. Şunun ekran çıkarsın daha temiz görünür. Ya da kalsın, zaten bir tane ekran var. Onu da çizmesini istemem. Yani çok bir yerim olmadığı için de çizilir yani çıkarırsam muhtemelen. Buraya ekran nokta invert display true yazdığımızda arka plan siyah, beyaz yapıyor. Ön tarafı siyah yapıyor. Yani renkleri ters çeviriyor. Onu da göstermek istedim size. Burada gördüğünüz gibi Merhaba yazıyor. Gördüğünüz gibi arka, arka plan beyaz, ön taraf siyah. Bu şekilde ters çeviriyoruz renkleri. Bunu başka şeyler için de kullanabilirsiniz tabi. Şimdi koda geçelim. Buraya kadar kodlar aynı. Burada biraz değişiyor. Burada var begin ile D bir ve D ikiye I two C pinleri tanımladık. Burada da tekrar adresi ekrana başlatıyoruz ve adresi giriyoruz. Burada burası doğru olana kadar çalışıyor burası. Burada da ekran nokta set rotation ile ekran yönünü çevirebiliyoruz. Bir yazdığımızda zaten ana şekli geliyor. İkide sağa dönüyor doksan derece. Üçte de bu şekilde devam ediyor. Ben e, uzunlaması yazmak istediğim için bu, bu şekilde kullandım. Bununla ekranı temizliyoruz. Dediğim gibi. Bununla normal e, hazır gelen yazı boyutunu iki katına çıkartıyoruz. Buna da e, ekranda yazı rengini belirliyoruz. Burada int i sıfırdan başlıyor. I strlen'le merhaba yazısında kaç harf varsa ona göre sınırlama yapıyor ve i artırıyor bu şekilde bir bir. Yani istediğiniz yazıyı bir ters çevirebilirsiniz bu şekilde. Bu satırda ekranda yazının başlayacağı konum genişliği ikiye bölüp on çıkararak, yani on piksel çıkararak ortalıyoruz. i çarpı on altıya de her karakter on altı piksel alt, alta yerleştirilir. Yazılar bu şeyde olduğu için, bu yükseklikte olduğu için. Ekran nokta write ile merhaba yazdırıyoruz ekrana. Bunu print ile yazdırmamamızın sebebi write fonksiyonu her harfi tam istediğimiz yere yazıyor ve imleç yerinde kalıyor. Ama print yazdıktan sonra imleci sağa kaydırıyor. Bu da dikey yazı gibi yerleşimlerde hizayı bozuyor. Bu yazı bozulmasını engellemek için bu şekilde yapıyoruz. Ekran display ile hazırladığımız metni ekrana basıyoruz. Ekranda gösteriyoruz. Şimdi kodumuzu yükleyelim. Evet, yükleniyor. Evet, yüklendi. Evet. Buradaki subliminal mesajlara lütfen dikkat edelim. Gördüğünüz gibi metnimiz dikey olarak yazdı. Merhaba yazıyor. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Varsa video, fik video fikirleriniz, yapmamı istediğiniz şeyler yorumlar kısmına yazarsanız yaparım. Görüşmek üzere.